Nasıl ki nefis denilen kendisinden devamlı kaçan, Allah'tan devamlı uzak yaşamak isteyen bir mekanizma olduğu gibi içimizde bir mekanizma daha var. Can, ruh. Bu mekanizmanın bir tek görevi var. Allah'ı aramak. Fakat peygamberlerden ve onun kitaplarından kopuk insanlar bu mekanizmayı farklı farklı putlara tapmayla tatmin ederler. Fareye tapan insan tatmin olmuyor mu sizce? Huzur bulmuyor mu fareye secde ettiği zaman? Kel ve fodul Buda'ya tapan insan huzur bulmuyor mu? Müthiş bir müzik eşliğinde, şişmanca bir heykel karşı tarafta. Herkes birbirine güler yüzle, yumuşak bir şekilde yaklaşıyor. Bu bizim putumuz, tanrımızdır diyor. Bu da. Secde et diyor. Adamlar da gidiyor oraya secde ediyor. Çıktığı zaman şöyle diyor. Çok rahatladım. Huzur doldum. Bence gerçek din bu. Diyor mu demiyor mu? Diyor. Neden böyle söylüyor? İçindeki mekanizma onu bir ilaha, bir ilahı aramaya sevk ediyor. Ama o, o mekanizmayı ters yollarda kullanıyor.